Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir partideki Cleric'in silahının öneminden bahsedeceğim. Bir önceki videoda anlatmıştım. Bunu barda anlatmıştık. Cleric videosu yapacağım demiştim. Onu da bugün yapacağım. Aslında bir video çektim ama maalesef seste bir sıkıntı olduğu için tekrar anlatıyorum. Şimdi öncelikle orada anlatmadığım durum şuydu. Orada anlatmamışım bunu. Bu niye skill'lerde silah önemli? Yani bu olay nereden geliyor? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Şuradaki olaydan geliyor. Bakın silahın üstünde Weapon Magical Attack %150 Reflect diye bir ibare var. Bu silahındaki mag atağı buradaki canla çarpıyor. Bu normal bir çarpma değil. Oyun bunu bir hesaplıyor. Yani kat gibi düşünün. Belli bir kat onu oraya yansıtıyor ve ona göre size can basıyor. Onun için elinizdeki silahın mag atağı ne kadar yüksek olursa, yani şurada yazan bunda 28-35 mesela aralık. Bunda nasıl? 3700 4600. Onunla onu çarpıyor ve size ona göre bir can basıyor. Onun için Bard'ın ve Cleric'in partideki önemi çok büyük. Sonuçta size can ve mana basıyorlar. Silahların önemi de bir o kadar önemli. Yani Wizard'dan daha önemli bence çünkü partiyi ayakta tutuyorlar. Bunlar can basamadan da veya mana basamadığı anda parti yatar. Onun için ellerindeki silahları en kötü bir NPC itemle vermeniz lazım. Bugün şimdi bu kardeşimin çarı ben burada bir deneyeceğim. Size göstereceğim daha doğrusu nasıl can oranları değişiyor. Bu skill'ler full değil. Şimdi şöyle yapalım. Şu birliği bir giyilelim. Şuraya gidelim. Canımızı biraz bir düşürelim. Canlı olarak bakalım ne kadar dolduracak. Şöyle bir 10.000'e kadar düşürebiliriz canımızı. Mob bize bir vursun. Bu arada her akşam Twitch'te canlı yayındayız. Oraya da beklerim. Şimdi 6400'e kadar indirdik. Şimdi bir can basıyorum. Bakalım ne kadar can dolduracak. 6400 civarı bir canımız vardı. Şu anda skill yarıda, daha bitmedi. Yani ortalama 20.000'e getirdi. Hani düz 6'yı falan, yani ortalama 15.000 falan bir can bastı. Şimdi aynı şekilde silahı değiştiriyorum. Elimize 11 derece bir silah aldık. İnşallah yatmayız. <laughs> Bayağı vurdu. Şimdi geldik 3500 vuracağımız var. Bakalım ne kadar basıyor. Elimize power bir silah aldık.
Gördüğünüz gibi zaten hani artmasından belli ne kadar hızlı arttı. Yani devasa bir fark var. Hani bir levellik silahla elindeki güçlü bir silahın farkı. Ya dikkat ederseniz 3000 falandı. Çıkartırsan yine 22-23 bin kadar bir can bastı. Bayağı devasa bir fark var. Yıllardır partilerde bu tip bir hani eline bir levellik silah al, harcama yapma mantığı olduğu için insanlar bunları çok bilmiyor. Yani bilen de dediğim gibi zaten yapıyor ve millete anlatmıyor. Ben YouTube'da böyle bir video görmediğim için anlattım. Baktım bayağı da izleniyor. Hani oyundaki böyle küçük bilgileri veririm. Bir warrior rehberi de hazırlamayı planlıyorum hani skill'leriyle alakalı. Dediğim gibi yani buradaki önem bu. Aynı şekilde bu Bard'da da vardı. Orada yine söylemeyi unuttuğum için buradan size göstereyim. Şuradaki mana skill'i neredeydi? Şunun bir altındaydı. Şu mana bak 76 recovery diyor. Aynı şekilde Weapon Magical Attack %90. Şimdi Bard'ın silahı Cleric'ten daha önemli. Niye? Çünkü çok fazla bir mana ihtiyacı var. Bütün partiye mana basıyor ve Orbit yok. Orbit'te de aynı oran var bak dikkat ederseniz. Ama hani Orbit'te bütün partiyi bir kere de bastığı için şu yetişmiyor. Süresi yetişmiyor. Onun için bu biraz daha önemli. Bu 76'yı oradaki mag'la çarparak size ona göre bir mana dolduruyor. Ben bunları ISRO'da anlatıyorum. Burada biraz daha itemler ucuz olduğu için. TRSro'da yani fiyatları biliyorsunuz biraz sıkıntılı. Hani orada da su silah alamasanız bile bir artı 5 NPC silah alın elinde. Çünkü partinin kalbi, biri mana basamazsa klerik can basamaz ve wizardlar skill atamaz ve parti atar. Aynı şekilde bunun da silahı kötü olursa sürekli can basmak zorunda kalır. Hadi burada oranlar yine biraz daha yüksektir. Mesela şu can skillini de basabiliyorsunuz. Bunun mesela oranı %150. Biraz daha iyidir ama yine partiyi ayakta tutmak için eline en azından bir NPC artı 5 silah vermeniz lazım. Dediğim gibi bu eskiden kalan bir alışkanlık. İşte eline bir levellik silah ver dursun. Çok yanlış bir düşünce. Hatta dediğim gibi yani ben kendim böyle bir partide hani Bard'ın ve Cleric'in silahını Wizard'dan daha önemli görürüm. Çünkü direkt partinin yatmamasını sağlayan iki çar. Hani Warrior falan zaten hani tank çarlar onlar, herhangi bir skill yok. Ki onlar da can basan mana basan yine Bard'da Cleric. Dediğim gibi bu video böyleydi. Bunu da bir anlatayım dedim. Söz vermiştik çekeceğiz diye. Buradaki Avrupa build'lerini teker teker anlatmayı planlıyorum. Hani ne build ne işe yarar? Hangi skill'ler açılmalıdır?
Ne gibi özellikleri vardır her build'in. Böyle ayrı ayrı kısa kısa küçük küçük ara ara videolar atacağım YouTube'a. Hem insanlar bilgilensin, hem öğrensinler. Hani adam oynuyordur yıllardır ama bilmediği küçük bir bilgi vardır. Aynı Bard'da olduğu gibi. Bunları anlatmayı planlıyorum. Dediğim gibi Twitch'te her akşam canlı yayındayız. Gelebilirsiniz, sohbet ediyoruz. Aşağıda linkleri bırakıyorum. Her akşam Sro ile ilgili konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, öğreniyoruz, öğretiyoruz. Kafamıza göre güzel bir ortamımız var. Sizi de beklerim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.